Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba yap.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar sizden öncelikle özür diliyoruz. Biz video atamamıştık. Yani bunun sebebi aslında var. Yani aslında biraz da yok.
Beyaz top burada.
Gel gel ablam gel.
Oy. Bundan burada benim.
Gel gel.
Onda sakal.
Daha yeni mutfağa gitti. Asaf geldi. Hemen bir işini halletti. Arkadaşlar şimdi biz bir oyun oynayacağız.
Alıyor yeşil top. Yeşil top nerede?
Arkadaşlar buna da yeşil top sabahtan beri aklında. <coughs> Biliyor musunuz?
Yeşil, yeşil top nerede?
Ah, Asaf sesi duydun mu? Oradan geliyor.
Hemen şunu açalım. Gittik bakalım.
Hey! Hey davulcu Muhammed.
Al sana beyaz top. Yeşil bulamadım, beyaz alabilirim.
Davulcu Muhammed abisi gelmiş.
Şapkanın içinde,
Evet. Arkadaşlar hep şeker çıktı. Abur cubur çıktı.
içinde bir tane kaldı.
Bu ne? Lollipop yok. Böyle dönenli bir şeker. Bu çikolata. Bu da çikolata.
Evet. Şimdi davul zamanı.
Gofret bu. Bekle. Bu
Ay.
Onlar şeker.
da gofret. Bak bak bir dur hele bir dur.
Bakın içinde de var bir tane. Asker şapkası.
Ha, şu içindeki bekleyin. Evet.
Solo.
Evet arkadaşlar böyle bir subay mı bu ne?
Evet, subay.
Şimdi bunu abiye takalım.
Subay şapkası ne işi var ama yine aldım.
Ben, ben çalacağım.
Hiçbir alakası yoktu. Tamam, çalacaksın.
İlk bir abi çalsın bize. <laughs> Düzgün bir şey.
Yeşil top. Ama kaykay nerede?
Kaykay bilmiyorum.
Kaykay.
Ar- arkadaşlar bu arada <laughs> kulağınızı biraz çınlattığımız için özür dileriz.
Ama hmm, yeşil top.
Hadi şimdi Asaf çıkabilir.
Asaf hadi geç sen, sen de sıra Asaf'ta, oley alkış.
Çünkü aslında bu kola takılıp yapılıyor da Asaf öyle çalamıyor. Taşımıyor. Asaf sen ne kadar şapkamızı takalım. Şey şapkası bulamadım ki, davul şapkası. Onların şapkaları da bunun grisi böyle köylü şapkası gibi yünden ölüyor. Onu bulamadım ki.
Hadi.
Onun yerine bunu aldım.
Wow.
Arkadaşlar biraz sesi kısın.
Bence de.
Asaf
Gümme de güm güm gümme de güm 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 güm.
Asaf'ta kısmamış olabilirsiniz ama ben de kısın benim gibi. Sonra şekerlerden de Asaf.
Wow. Bence abisinden güzel çaldı. Sizce?
Ay şapka düştü.
Şapka düştü.
Tamam bir kere daha çalabilir miyim?
Hadi düet zamanı, düet. Abisiyle Asaf'tan bir düet istiyoruz. Düet, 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 düet.
Düet dedim de yarışma. Kim daha güzel çalarsa.
Hayır. Birlikte şarkı söyle.
<laughs> Hadi.
Hadi abisi şarkı söylesin bize bir tane lütfen, lütfen.
Yok. Asaf söylesin. Asaf mini mini bir kuş söyle.
Asaf bize bir şarkı söyle hadi.
Mini mini bir kuş söyle. Mini mini bir kuş konmuştu.
Söyle.
Onu söyle. Söyle davul çalan bende.
Söyle davul çal hadi söyle.
Mini mini bir kuş konmuştu söyle.
Tamam, biliyor mu söyle. Biliyor mu söyle. <laughs> Arkadaşlar davula aşık oldu. O zaman hem davul çal hem biliyor mu söyle hadi.
Ha, mini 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 kuş söylesin Asaf.
Biliyorum. Kafamızı <laughs> yoruyorlar.
<laughs>
Nasıl söylüyor Asaf? Bir söyle hele. Bir söyle.
Ha, şapkanı da al. Hadi bir tane de şarkı söyle.
Şapkayı da alacak. İlla şapkayı da alacak.
Hadi bir tane şarkı söyle. Çal. Söylemiyor.
Abi sen söyle.
Evet.
Gerçekten çok utangaç bir çocuk. Asaf biliyor mu söyler misin lütfen? Bak arkadaşlarımız da istiyor. Hadi.
Hadi mini mini kuş suyu söyle. Hangisini söylüyorsun? Mini kuş.
Söyle. İçeriye cik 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 öt söyle.
Ben söyleyeyim onu. Mini mini bir kuş olmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye pırpırlarken canlandı.
Onu içeriye cik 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 cik.
Elleri konmuştu. Şapkayı taksam olur mu?
Ablacığım şimdi sende sıra sende, biliyor mu söyle çabuk. Çok güzel.
Biliyorum. Aa, düştü.
Kap.
Tamam sen söyle.
Sen söyle.
Biliyorum. Kafamız başa ver. Biliyorum. Anne ve güzel kafamızı başa ver. Biliyorum.
Şarkı söyleme.
Evet, çok güzel söyle. Asaf hadi bir de bunu söyle. Bugün yine bana bana söyle. Hadi.
Söylemeyeyim. Bugün yine bana bana ağlama güzel. O diyor ki bugün yine bana bana sokaklar güzel. Çöp kamyonuna dondurma düştü ağlayayım ben.
<laughs>
Çöp kamyonuna dondurma düştü ağlayayım ben. Asaf'ı söyle.
Ablacığım hadi bir şarkı daha yap, kapatalım hadi.
Hadi ben.
Son iki, üç, dört hadi.
Abi şöyle yapıyorlardı. Üç, dört. Dur koluma takıp çalacağım.
Ablacığım bir öpücük gönder. Mua. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmadı, unutmayın tabii ki beğendiyseniz.
Evet arkadaşlar evet bir de birkaç gündür video atamıyoruz, onu da zaten söylemişlerdi.
Tabii ki söyledik. Hadi görüşürüz o zaman. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Gum.
Tamam hadi.